Selahattin Demirtaş işte adam. Selahattin Demirtaş adam. İsteseydi Tayyip Bey'le de Kemal Bey'le de pazarlık yapardı. Hangisinden büyük koparırsa, ki Tayyip Bey'den çok büyük koparabilirdi, o tarafa giderdi. Gitmedi. Hiçbir şey istemiyoruz dedi. Hiçbir şey istemiyoruz. Bir tek şey istiyoruz. Barış ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti halklarının birliği dedi. Bravo Selahattin. Sinan'ı şimdi senin programında dinleseydim keşke önce. Benim yanlışım tabii, nereye bakacağız ben de bilmiyorum. Sinan Oğan'dan devlet adamı değil, şirket müdürü bile olmaz. Öyle şey olur mu ya? Bir de bakın şimdi. Liderlik nedir? Lider eğer halkına düşün önüme peşinizden geliyorum diyorsa o lider değil, çobandır o çoban. Çünkü çobanlar koyunları önlerine koyarlar. Hadi gidin önden siz, ben sizin arkanızdan gelirim derler. Lider düşün peşime diyendir. Sinan lider olursa demek ki her başı sıkıştığında bütün kendisine oy verenleri toplayacak. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Hayır. Lider bir kere yetki alır. Bir kere yetki alır. Bana inanın der. Ben yanlış yapmam. Ben en doğrusunu yaparım. Beni seçecekseniz bana güveneceksiniz, peşime düşeceksiniz der. Sinan öyle demiyor ya. Öyle ben diyor bir bakalım diyor, yapılacak ikinci turda da diyor pazarlık yapacağım ama diyor. Beni seçenlere soracağım önce diyor. Ne yapalım? Hadi be. Hadi oradan be. Hadi oradan. Hadi edepsiz. <laughs> Kusura bakma Bahar ya. Kusura bakma ya. Ya biz kimlere kalmışız ya? Ya nerede bu Süleyman Demirel'ler, Turgut Beyler falan bunlar?
Bakacağız hani bakanlıklar gibi taleplerimiz olacak vesaire demesi tabii biraz şey burada ama belki bilmiyorum.
Allah Allah. Ya çok çirkin ya. Ya çok çirkin. Adamın Türkiye umurunda değil. Türkiye'yi bak Selahattin Demirtaş işte adam diyorum. Bakın adam. Adam ne diyor? Ne bakanlık istiyoruz ne bir konuda pazarlık yaparız diyor. Biz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğiz. Parlamento seçimlerinde de kendi partimize oy vereceğiz. Adam o işte. Adam o.